Mert sana çekiyorum. Tamam, ben
Tamam sen bana istediğini çek, ben de sana istediğimi çekeceğim.
Mert'e istediğimiz char nedir? Trundle Mert olur mu?
Sen istediğini çek, ben karışmıyorum.
Tamam, Mert'e Trundle alıyoruz.
Lee Sin çek laflı.
Sıra bende. Ben şimdi istediğimi çekeceğim kanka.
Yorick Top var Mert. Yorick'e karşı ne yapacağız?
Beni ilgilendirmez.
Oğlum Yorick Top çok sıkıntı bir char.
Ben sana istediğim çarı çekeceğim, dur.
O Yorick büyük bir sıkıntı yalnız.
Ya kanka bana şey yapma şimdi sen.
Çok büyük sıkıntı kanka Yorick.
Yo yo çektim, irelia çektim direkt.
Bro please.
Kanka adam bana gidip hayatımda oynamadığım çarı alıyorsa ben de istemediği çarı alırım.
Oğlum kolay char diye aldım.
Ya bana kolay çarlar verme kardeşim.
Jax banlı.
Benim kolay çarları kötü oynuyorum ben, bilmiyor musun?
Irelia ile Yorick'in zombilerinden tek atıp sekebiliyor muyum acaba Q'yla?
Ya o yüzden aldım ya Irelia'yı zaten. Bakalım Irelia'sı değişmiş mi? Yoksa hala çimden E atıp öne doğru E atıyor mu?
Oğlum Irelia'nın çalışan taktiğini uyguluyorum. Sen hala ağlıyorsun. Git sen de öyle oyna o zaman Mert. Koy çalına E'ni bakayım. Sek üç tane dört tane minyondan bırak E'yi tuttur adamı.
Ya romatizma var biliyor musun? Ellerim ağrıyor kanka, o kadar da sekemiyorum.
<laughs> Ya boşa bak.
<laughs>
Aa nice boş. Yorick benim counter'ım ya. Irelia oynamasam da Char benim counter'ım arkadaşlar. Beni bozuyor Yorick. Evet bakalım. Level birde adamı dövebilir miyim? Bir deneyelim onu.
Kanka adamı bütün skill'lerin counterlıyor bak gerçekten Kaan.
Kanka emin değilim işte.
Bak düşünelim, skill'leri tart ama. Adam seni hapse aldığında Q'la kaçabiliyorsun, tamam mı?
Tamam.
Adamın zombilerine sekebiliyorsun Q'la.
Orası okey. Tamam o da okey.
Adamın o Q atarsa veya E atarsa sana böyle stackliyor ya Nasus gibi. Ona da W basabiliyorsun. Yani demek ki counterlıyor işte bütün skill'lerin.
Deneyeceğiz. Adam şuradan gelir birazdan. Güzel dövdüm level birde bence. Kanka adamın ağzına çok güzel sıçtım ama Mert ya.
İleriye baksana.
Counterlıyormuş değil mi?
Ama bu kadar. Şimdi adam buradan canını dolduracak Q'yla falan.
Potunu içirmişsin. Vardın varsa atama ya.
Oğlum zor atlanıyor yalnız Yorick'in küçük bebelerine.
Ben de geliyorum. Buradan bana doğru gel. Flash'ın var.
Hadi Mert'im. Oğlum helal. Bırak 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 bırak.
Hoy.
Bışk, tamam. Helal oğlum.
Hoy.
Oo.
Burada da base. Lifesteal mı alsak kazmayı mı? Lifesteal yapalım. Arada kazma yapıyoruz nerf'lü bu lifesteal diye de bu sefer bunu yapalım. Evet, bu kadar minyon arasında giremeyiz adama herhalde. Ama şöyle hafiften dürtebiliriz. Adamı böyle korkutmak istiyorum. Minyonları almasın yeterli abi. Abi sek sekme olmadı bu sefer bak. Okey.
Ulan eş.
Yorick no flash, no flash, no flash. Biraz E'yi boktan attık, yoksa adamı öldürebilirdim. Ama fena darlanıyor şu an karşımda herif. Bir tane daha base. Tab'a basıyoruz. kırk dörde on altı, tamam. Adamı öldürmediysek bile ölmekten beter ettik. Bir tane de şu. Of, burayı da kaçırıyor. Adam dört level, ben altı olacağım. Canını güzelce azaltıp beş level'dan altı olmadan, hani adam beni beş sanarken takas yapıp bir anda altı olup kesebiliriz. Flash yok. Adam beş oldu yeni. Şu kadar fark var arada. Gragas da taptaymış.
Ben de oradayım.
Tamam kanka.
Ben sürekli followlamaya çalışıyorum Gragas'ı.
Bu adam altı olduktan sonra sıkıntı başlar mı ki acaba Irelia için ya? Şu ana kadar okeyiz de adama cannon minyonu kaçırttım. Tamam, burayı bırakıyorum chat. Adama minyonları vurmaya geldiğinde şöyle zıplayıp hani selamun aleyküm yaparsam minyonları kaçırabilir. Bak kaçırıyor.
Kanka Gragas top side'da, haberin olsun.
Birazdan <laughs> yeah, ultiyi de aldık Yorick'ten, çok iyi oldu bura.
Irelia çok güçlü ya.
Ruined King bitmiyor ama bir türlü ya. Bir tur daha base arkadaşlar. Base, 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 base. Bunu alsak bot bitmez. Ama şöyle yaparsak sanki daha iyi gibi. Daha hızlı yürürüz. Yorick'te ulti yok. Adamı motora iyice bağlamam lazım birazdan. Zaten şu an bıraksak adamı böyle dönmesi uzun sürecek. yirmi üç kalmış. Lane'i de hep çok güzel yerde bırakıyorum arkadaşlar. Ne zaman lane'e gelsem hep üstüme üstüme itiyor. Hep resetliyorum koridoru. Bir geliyorum minyon cennetine. Şimdi bunun bir zombilerinden Q Q Q yapsak. <laughs> Oy.
Ne oldu? Motor oldu değil mi adam?
Kanka adam ama nasıl rencide ediyorum adamı ya kanka. Bir daha, bir tane daha plate. Bir daha base arkadaşlar. Çok base attık ama ne yapayım. Adamı öldürüyorum, item bitiyor. Bir daha base gerekiyor sonra. Bir tane de pink ward. Ha, şu item bitince artık adamın hiçbir şansı kalmadı bence. Adamı biraz daha keseceğim. Stansfield inanılmaz bir buzdan sütun.
Kesebilecek miyim bunu? Botu yok. Benim de yok.
Yetişiyorum lan sanki de. Eyvah. Eyvah kanka yani.
Kanka adamın daha flash'ı varmış ya.
Yori'yi üzüyorum kanka ben tapta hala. Şu taptan bir kulemizi alalım artık chat, base'e falan gitmeden de. Bu lane'i salalım. Burası öldürdük bu adamı güzelce. Yani adam oyundan soğudu. Sağ solda kill çıkarmaya çalışalım. Kuleyi de aldım. Bir de adama selamun aleyküm gel gelişine kesiş yapayım şurada kanka. İyice baysın oyundan. Sanki gitmişim gibi dursam geldiğinde... Aa, adam gelmiyor ki. Saldı kanka burayı.
Rift'i alayım ben o zaman, taptan yaralım.
Ulti olsa şuraya bir teleport gelirdi aslında da.
Ya hadi vur bir tane. Helal be.
Kanka oraya bir teleport zamanım yaklaşıyor gibi. Ama daha atılmıyor ki, kuleye atabiliyorum sadece. Şuraya şöyle yandan yürüyüp flash ulti mi koysam acaba?
Çok az canları var. Azir'in ultisi yok kanka. Gragas'ın ultisi yok. Ne yapıyorsun?
Tamam saldım kanka.
Bakayım.
Aa, Azir burada. Oğlum ne yapıyorlar lan?
Ahri salak salak yerlerde ölüyor kanka ya.
Bak yine taptan çıkıp mal, mala bağladık ya. Milleti kovalıyoruz boş boş.
Drake'i alalım. Sen git ya. Sana ihtiyacımız yok kanka. Sen orayı yardır yardır. Gelme bile.
Şu Azir. Azir gel oğlum. Ay o ne koyayım.
Zor. Flash Q soru işareti abi.
Helal lan sana.
Ah, Word bu arada. Immortal Shield Ball'u Irelia. Bizim Ahri biraz
Ya kanka şuna baksanıza la.
oynayışlara bakayım.
Ana.
Abi senin izledikten sonra onlar şeye geliyor ya, değişik geliyor.
Öyle mi Eno? Öyle mi Eno?
<laughs>
Öyle mi oğlum?
Boş boş geziyorum.
Oğlum.
Lan işte ulti de varmış ya.
Immortal Shield Bow'umuz gitti. Evet, sıçtık mı? Sıçan zime. Hayır, ananı s**erim Irelia. Evet arkadaşlar, ateşle dans.
İre Azir de geliyor ha.
Öldüm. Hmm. Next item galiba Wit's End falan mı alsak acaba ya? Çok magicler. Bir anda Wit's End kasıyoruz chat. Diğer item. Adamların çünkü A D'leri boktan durumda. Bir de Yore'ye karşı gidelim. Adama nefes alma fırsatı verdik böyle haritada boş sağda solda adamları keserek. Helal oğlum Merdo. Gel oğlum Yorick. Abi çok minyon olan yerde benim Irelia'dan korkacaksınız ya.
Aynen öyle. İki tane shutdown verdiler herife kanka.
Kanka. Çok iyi oğlum. Verin shutdown'ı millete.
Alıyorlar shutdown'ları valla. Oyun bitmiş değil ha. Azir çok fet.
Ya benim ekranda oyun vallahi bitti kanka. Ben çok güçlüyüm. Ama benim ekranda böyle. Daha item bitti.
Tamam yani bizim ekranda değil.
Şu adamı gider ayak kesme tarifesi uygulayabilirdim de arkası var bu herifin.
Üçüncü Drake.
Bu düşündüğümü yapmayacaksın değil mi? Bak ben buradayken kanka senin sana oyun öğreteyim birazcık.
Öğret bakalım.
Jungle'ın buradayken yani bottayken veya senin side'ındayken gidip onun farmını alma koyayım ya.
Evet.
Bu kadar basit aslında. Ama ters taraftayken alabilirsin.
Kanka adam ne güzel kaçtı ya.
<clears throat>
Buraya da bir koşsak.
Ulan Gragas ne yapıyorsun ya orada?
Kanka bana baksanıza, bir aptallıklar yapıyorum yine.
Ne yapıyorsun oğlum sen oraya da yine girmişsin aynı yere.
Ya abi s**erim, önüme her yerden adam çıkıyor la. Çok iyi. Çok iyi. Helal oğlum, ısır o Gragas'ın koca götünden Mert.
Hehe.
Helal oğlum. yedi can.
<laughs> Lan nereye gitti adam?
Dınk. Oğlum eş de güzel ultiler atıyor ha. Buraya da bir tane D D kasarız. Ölümsüzlüğümüzü ilan ederiz böylece. Bu oyun ez oldu bir tık chat. Fark ettiniz mi onu?
Oha oğlum oha.
Ne oldu?
Nasıl geçti la o pillar'dan o herif? Çok ilginç bir yerden geçti adam, anlamadım bile ya.
Kanka şuraya teleport atıyorum. İnip alalım. Yavaştan bitirme hazırlıkları.
Geliyorum ben de. Geldim, size güç verdim.
Çok güzel verdin güç.
Pillar koyarım.
Koy kanka.
Bir şey yaparım.
Ama minyon yok. Salalım istiyorsan burayı. Bir baron falan girelim.
Oğlum beni bırakın lan. Aa yine kaçtım lan on canla.
Oğlum ikidir kaçıyor bakayım, helal.
Aa T P kan. Arkamızdan Yorick geliyor.
Nerede oğlum? Yorick sıfır yedi kanka, ondan korkmana gerek yok.
Bak şuradan geliyor. Hadi ben on can elli canlıyım.
Yetişemem ki. Git. Tamam sen git. Sen git kanka.
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum.
Gel baron girelim istiyorsan. Alır mısın sen o candan?
Ya aynen.
Aha. Aptalik buraya gel oğlum. Kaçtı. Nereden kaçtı anlamadım bile. Kanka gelin şu baronu alalım bitirelim. Adamın ölüşe bak koyayım. Aa! Aa! Baga bak! Baga bak! O ne lan?
You have your team has destroyed.
Gel oğlum. Dilenme. Dilenme gerizekalı. Kanka ya. Bitirsenize Mert. Bitiriyorsunuz mu?
Oğlum alo.
Kanka bitireceğiniz mi oyunu?
Lan sesim geliyor mu benim?
Evet.
Ha? Yok direkt alacağız, bitiremeyeceğiz.
Adam çok güzel dileniyor. Helal olsun. Kanka direkt aldım aldım. Gelme gelme Mert. Bitir bitir kanka, oyunu bitir de seri grind.
Oğlum bitiremiyoruz ki. Ya kanka şu adamı kime öleceksin karar ver amına koyayım.
Tam tıklayın abi Nexus'a. Ez game bu. Ez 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 game.
Your team has destroyed a turret. Has destroyed a turret.
Adam iyi vurdu lan.
Killing spree.
Ez.
Çiçi.
Ez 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 ez.